İzle abi. Ne çekmiş lan Saniye gene? Dur bakayım, merak ettim. Güzel yapıyor videoları. Saniye. Yeteneksizsiniz Discord. Ya oğlum kullanıcı girişi yapmadım, reklam izliyoruz ya. Harbi mi lan? Dur merak ettim. <laughs>
Yeteneğin ne?
Merhaba, ben Among Us olacağım.
Tamam, kamera aç.
Among Us. Boom! Don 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 don. Doron. Bum bum.
Selam, yeteneğin ne?
İki burnumla iki flüt çalıyorum.
Tamam, başla. Wow. Selam, ne yapacaksın?
<laughs> Çok tatlı memleketiz ya. Bayılıyorum ya. Herkese sarılıp böyle herkese sarılıp öpesim geliyor ya.
Taklidi yapacağım.
Yap bakayım.
Selam, ben Acar.
Wow. Ne yapacaksın?
Seni otuz saniye çizip elli beş saniyede gölgelendireceğim.
Ey tamam, başla.
Mükemmel oldu. Videoya koymalık.
Bu kim oğlum?
Keşke kimsesiz kalsak, her yerde biz olsak.
Ne yapacaksın?
Boynumu oynatacağım, dans edeceğim.
Dirseğimi alacağım.
Wow.
Elmaya kart fırlat.
Ben de mümkün. Benim zaten memeler falan da var ya, mümkün değil yani.
Wow.
Kaykay hareket yapacağım.
Ben bugün dublaj yapacağım.
Yap bakayım.
Hayır. Hayır, sen beni dinle. Sen beni avladın. Kanımı çaldın, insanları öldürdün, beni vurdun ve bana göt gibi davrandın.
Marimba çalacağım.
Oha amına koyayım.
Ne yapacaksın?
Bu çöpü oraya sokacağım.
Bu nasıl yetenek oğlum?
Bugün şarkı söyleyeceğim.
Tam kamera çek.
Açıyorum. Söyleyeyim mi?
Bak şu sese düşecek elli bin tane adam bulurum Discord'da.
Şarkı söyleyeceğim.
Tam kamera yetenek oğlum.
Bugün şarkı söyleyeceğim.
Tam kamera çek.
Açıyorum. Söyleyeyim mi?
Bugün şarkı söyleyeceğim.
Vay Eda.
Selam, ne yapacaksın?
Ben şimdi elimi ters çevireceğim abi. Elim böyle. Onu.
Ya no, no, oğlum ne olur?
Bir dakika içinde dört tane portakal yiyeceğim.
YouTube hayatında en pişman olduğum şeyi söyleyeceğim ama kimseye söylemedim.
Tamam söyle.
Bu kanalı kurdun ama eğlencesine bu kadar büyüyeceğini bilmiyordun. Bu sorumlulukları üstüne aldığın için şu an çok pişmansın.
Yo.
<laughs>
Selam kardeşim.
Selam, ne yapacaksın?
Dur kamera açıp göstereyim.
Selam.
Ne? Ne yapacaksın? Ne, ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Ben güçlüyüm.
Nasıl yani?
<laughs> Ne yaptı lan o? Yüzüstü yattı böyle sadece.
Ben kalem çevireceğim.
Benim yeteneğim dört tane bilgisayarımın olması. Ee, bin yetmiş ayarında... Aha zil çaldı. Bir saniye. Kim o?
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Seni gülümseteceğim.
Tamam hadi başla.
Bu kadar. <laughs>
<laughs> Bra.
Böyle de çok mal gibi oldum ama.
Nasıl?
Ne yapıyorsun lan?
Ben...
Ne yaptı lan o? Gıdığınla maske yaptı amına.
Böyle de çok mal gibi oldum ama.
Oğlum çocuktan anadan doğma maske var. <laughs> Herif koronaya karşı dirençli doğmuş.
Nasıl?
Ne yapıyorsun lan?
Ben küp çözeceğim.
Tamam başla.
Gırtlak müziği yapabilir.
Tamam başla.
She made
Ben bayıldım, hemen ayıldım.
Yeni güncelleme geliyor o gıdıklı.
Çevreme bakındım, ortalık dağınık, pantolonu bulamadım. Saniye sordum.
Lan!
Buraya dişlerimizi koyuyoruz. Nefes alıp vererek ses yaratıyoruz. Bir de çizgi film efekti var.
Kulun oldum, köpek oldum, dirimi gördü halimi. Yanına gel.
Oğlum çok güzel bak, şu ton şu ton şarkı söyleyenlere bayılıyorum ya. Yani böyle tüylerim diken diken oluyor ya.
Kulun oldum, köpek oldum, dirimi gördü halimi. Yanına geldim, elimi tuttu, şu dengemi bak eynime. Yaşandım mı, gülmedi yüzüm. Beni bir durdur, beni bir durdur.
Ne oldu? Selam, ne yapacaksın?
Opera sesi.
Oğlum koy dinleyeydik ya.
Se ses ses gidiyor. Ses.
<laughs> Yazık lan çocuğa, sessiz de çok kötü
Ne yapacaksın?
Opera sesi.
Se ses ses gidiyor. Se
Bilerek yapıyor lan.
Ses.
Robotik böyle wave'li dans edebiliyorum.
Ben Minecraft introsu yapacağım.
Yap bakayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Bir dakika, mikrofon düştü. Yerinde başladın mı?
Tamam tamam yeniden.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün... Lan oğlum ne oldu? Yeni bir bölümde hoş geldiniz. Bugün yanımda saniye var ve madene gidip diamond arayacağım.
Lan ne oluyor?
Bir daha mı başlayayım?
Ben ayağımı döndürebiliyorum.
Tamam. Tamam, ev, ev yanıyor.
Ben oyunculuk yapabiliyorum.
Tamam o zaman ağla.
Tamam, ağlayalım.
Ben bir altmışım, tavan iki metre falan, oraya dokunuyorum.
Harbiden Zikra'ya ne kadar çok benziyor ya. Zikra'nın şafak atmış olmuş arkadaşlar. Cezaevi Zikra. <laughs> Zikra'nın askerliği yirmi gün daha uzatmışlar. Whitelist'e gitmiş.
Ben bir altmışım, tavan iki metre falan, oraya dokunuyorum.
Ben şimdi piyano çalacağım size. Ben takla atacağım.
At bakayım.
Yüksekten atlayabiliyorum.
Bu bezle e, bu silgiyi yok edeceğim.
Kameran iki F P S zaten, yutsam görmeyeceğim.
Olmadı, bir dakika.
<laughs> Ya çok iyi ya.
Abrakadabra.
Kamerada iki F P S.
Gördün abi, şu anda yok oldu.
Salam dünya, ben Masaka. Saniye kardeşimle videodayız. Ya videoya like atmayan olursa var ya, ben onu ta amına koyayım.
Hayır.
Origami speedrun yapacağım.
Ben Moonlight sonra taş alacağım.
Tamam, dinliyorum. Abi ne yapacaksın?
Bir göbek dansı.
What the f***?
İkimizin de duygularını bir araya getirerek bir şey ortaya çıkaracağım ama çok hızlı çıkaracağım. Şimdi ne hissediyorsun?
Oğlum ben bu arkadaşı hatırlıyorum bir yerden ya.
Ee, yorgunluk.
Bitmiş yorgun depresif. Bak şimdi bak bak. İşte resim.
Merhaba.
Yeteneğin ne? No, ne yapıyorsun oğlum?
Başladım bile. Bırak beni.
Boynumu kütleteceğim.
Tamam.
Ağırlık kaldıracağım abi.
Tamam, bekliyorum.
Ben espri yapacağım. Yapayım mı?
Ta tamam başla.
Bir deli gece yatarken yataktan düşmüş ve kalkıp geri yatmış ve on dakika sonra sonra yine düşmüş ve demiş ki iyi ki geri yatmışım, yoksa üstüme düşecekmişim.
Seni yerim ya.
Bir de adam o kadar donuk ki. Mimik oynamıyor bak. <laughs> Gülmüyor bir de.
Karanlık bir gece yol görünüyor. İmdadı havın, imdadı havın, hey. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyım üstüne, yaralıyım üstüne.
Çok güzel.
Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyım,
Çok güzel sesi.
yaralıyım.
Harbiden bu tepki yani.
Yarışmayı sen kazandın.
Ödül yok mu?
Var, hazır mısın?
<laughs>
Yarışmayı sen kazandın.
Ödül yok mu?
Var, hazır mısın?
Bu değil.
Oğlum çok iyi videoymuş ya. Bayıldım bu seriye ha. Lan saniye yap bunu yap. Bunu sürekli yap, çok iyi. Gerçi hiçbir zaman ilk tadını vermiyor. Yani e, başka insanlar ne kadar daha trollerim diye girmeye çalışıyorlar. Piç ediyorlar o muhabbeti de. Zula reklamı geldi. Videonun devamı var mıydı daha?
Bu değil.
Çektiysem.
Karanlık bir gece yol görünüyor.
Şunu bir daha dinleyeceğim.
İmdadı havın, imdadı havın, hey. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyım üstüne, yaralıyım üstüne. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyım, yaralıyım.
Kulun oldum, köpek oldum, dirimi gördü halimi. Yanına geldim, elimi tuttum, şu dengemi bak eynime. Yaşandım mı, gülmedi yüzüm. Beni bir durdur, beni bir durdur.
Ne oldu? Selam, ne yapacaksın?
Opera sesi.
<laughs> Arkadan da çıkmaya değildi. <clears throat> Evet yani bilmiyorum, belki de kolay ulaşamıyordur ama bu tarz insanların aslında bir tık böyle sağına soluna ucuna Instagram hesaplarını veya Twitch yapıyorlarsa, YouTube yapıyorlarsa onların linklerini koysa güzel olur. Mesela ben buradan tam eğlendiğimiz arkadaşlar var ama mesela şu arkadaşın sesini dinlemek isterim yani. Hani arada bir e, giderim, yayını varsa dinlerim. O açıdan destek de olur hem. Yoruma baksana abi, neyine bakayım. Şarkı söyleyenler, piyano çalan arkadaş, dublaj yapan bunun flüt çalan arkadaş harikaydı. Böyle saf güzel sesler varken sesi olmayan TikToker'ların şarkı çıkarması. Bu kadar yetenek bulundurup da e, hiçbirinin değer kazanmadığı bir ülke hayal edemiyorum. E, yeten hacksiniz Türkiye ama kaliteli olmuş bro. <clears throat> Abi o saz çalan benim arkadaşım da seni çok seviyor. İsmi Yusuf, altıncı dakikalarda senden ricam selam söyler misin? Aleykümselam. Sabitlenmiş olan. Ha. Şarkıyı söyleyen gençler olan hype'ınız hoşuma gitti ve kendilerine ulaştım. Çok yakın zamanda Twitch yayınımda şarkı söylemeyi kabul ettiler. Buyurunuz. Tamam abim, sağ olasın. Detayları Discord ve toplu üzerinden yazarım. Tamam. Demek ki herkes aynı şeyleri yazmış. O yüzden de ulaşmış saniye hepsine.